Ben diyorum ki aldatan kişi bütün güveni yıkmış, bütün dürüstlüğünü bir kenara bırakmış olsa bile bunu itiraf edebilmeli. İtiraf etmeli derken genelde bu yakın çevrede olduğunda, mesela yakın arkadaşının, o da evli eşiyle ya da komşusuyla, bunlara çok sık rastlıyoruz. Bu konuda karşı taraf artık onun kaybedecek bir şeysi kalmadı ya da o partnerini gözünden çıkardı, yeni bir hayata aldattığı kişiyle devam etmek istiyor. Artık burası da yıkılsın, yakılsın, her ne olursa olsun gibi bir duygu içerisinde bunu itiraf edeceğim, seni karına ele vereceğim gibi bir tutum karşısında bir kadının bunu bir başkasından bu şekilde duyması çok daha yıkıcıdır. Zaten yıkılacak, zaten enkaz altında kalacak. Burada konuştuğumuz aldattıktan sonra konuşsun, görüşsün ya da bunu düzeltsinle ilgili değil. Hani burada bir yas söz konusu, bir şeyin ölümü söz konusu. Bunun kimin ağzından duyulduğu da ben